Evet, merhaba arkadaşlar, ben Güven, kanalıma hoş geldiniz. Tek tek olmuyor dediniz. Üçünü bir araya getirdim. Bakalım hangisinin Wi-Fi sinyal gücü daha fazla, hangisi araya mesafe girdikçe, araya duvar girdikçe daha uzak mesafelere kendi sinyal gücünü uzaklaştırabiliyor. Bunu sordunuz. Bugün bunun cevabını alacaksınız. Tplink, Xiaomi ve de Airties'ın cihazları var. 3 farklı model üzerinde karar verdik. Xiaomi zaten size hediye ediyorum. Bunun çekilişi var. Linki aşağıda. Kanala abone olup katıldım yazmanız yeterlidir. Hem bana destek vermiş olursunuz hem de bunu kazanmış olursunuz. Şansınız çok yüksek katılım sayısına göre. Diğeri de yakın zamanda atmış olduğum Airties'ın videosu. Bunu da size anlattım. TP-Link'i zaten daha önceki videolarımdan da hepiniz biliyorsunuz. Üçü de tanınmış bir marka. Hangisi daha uzak mesafeye sinyalini aktarabiliyor? Bunu göstereceğim ben size. Bildiğiniz gibi hiçbirinde 5 GHz özelliği yok. Hepsi 2.4 GHz bandında yayın yapıyor. Yani geniş alana daha iyi yayın yapıyor ama araya tabi engeller girdikçe bunların hızları düşüyor. Hepsinin belirli bir radyasyon oranı var. Aşağı yukarı hepsi aynı. Radyasyonla ilgili de bu cihazların yaydığı radyasyonla ilgili de bir videom yakında gelecek. Onun üzerinde de çalışıyorum şu anda. Şimdiden bilginiz olsun. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanala abone olmanız sizin için ve benim için çok iyi olur. Şimdi bu cihazlar yakında zaten hepsi çalışıyor. Hiçbir problem yok. Şu anda hepsi de açık. Hepsi de kendi ismiyle. Hiçbirini modeme bağlamadım. Hepsini resetledim zaten. Kullanmıştık daha önce. Hepsini de resetledim. Şu anda hepsi kendi adıyla bağlı. Wi-Fi Analyzer programını kullanarak mesafe mesafe adım adım ben size söyleyeceğim. Oralara geçerek bunların ne kadar uzaklıkta, ne kadar çekim gücü olduğunu program üzerinden göstereceğiz. O yüzden böyle yan yana koydum. Şartlar eşit, koşullar aynı. Karar verirken ona göre karar vereceksiniz. Şimdi ben mesafeyi yavaş yavaş arttırarak videosunu da çekerek uzaklaşacağım ve bakalım hangisi daha iyi görecek. Ben de sizle beraber görmüş olacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi test bölümüne geçtik ama bu videoyu size hazırlayabilmek için, yani bu ana getirebilmek için oldukça zorlandım. Çünkü cihazlar yan yana bırakıldığı anda inanılmaz derecede birbirini etkilediler. Yani etkileyeceğini tahmin ediyordum ama bu kadar etkileyeceğini tahmin etmedim. Birbirlerini kapattılar, birbirlerinin sinyallerini bastırdılar. Yani 3 cihazı aynı anda çalıştırabilmek o kadar zor oldu ki yan yanadan ayırmak zorunda kaldım. Şu anda 3 cihazı da farklı odalara taktım. Farklı odalarda görüyorsunuz en üstte şurada Airties'ın cihaz olan, bunu benim modeme bağlamak zorunda kaldım. Ona biraz daha yakınım şu anda en yüksek seviyede. Hemen altta Xiaomi'ni görüyorsunuz ve TP-Link'i görüyorsunuz. Yani evin durumuna göre tabi tam orta noktayı bulamayacağım için milimetrik olarak şu anda en uygun noktada durmaya çalışıyorum. Aşağı yukarı hepsi aynı sonuçları veriyorlar. Yani hangisine yaklaşırsam onun sinyal seviyesi biraz daha yüksek oluyor.
Ve ona göre kararlı davranmaya çalışıyor ama üçünü de aynı yere koyduğum zaman inanılmaz derece bir sinyal karmaşası oldu ve birbirlerini çok yüksek seviyede etkilediler. Yani biri kapanıyor, onu fişten söküp tekrar takıyorum. Diğeri açılıyor, bu sefer tekrar öbürünü bastırıyor. Ondan ona geçmeye çalışıyor. Yani sinyali görmüyorsunuz. Yani evde bu tarz cihazlar kullananlar için oldukça zor bir durum. O yüzden Wi-Fi Mesh, yani birbirini tanıyan cihazları eğer farklı bir şekilde kullanacaksanız aynı cihazlardan, yani bu cihazlar olarak değil de Wi-Fi Mesh'in üçü de bir senkron çalışan cihazlarını tercih etmenizde fayda var. Yani bundan aldım alt kata üst kata takayım derseniz bunlar modem dahil olmak üzere birbirlerini aşırı şekilde etkiliyorlar. Şu anda benim modeme bağlı olan cihazı görüyorsunuz burada. Biraz daha yüksek sinyal seviyesi. Ama bu her yerde değişiyor. Bakın şu anda Xiaomi kaldı. TP-Link'in cihazı gitmiş durumda. Şu anda hiç gözükmüyor. Hatta sinyal seviyesi olarak. Bir müddet sonra da Xiaomi kayboluyor. Tplink Extender olarak ortaya çıkıyor. Bu inanılmaz derecede zor bir durum oldu. Yani bu videoyu bu hale getirebilmek için çok uğraştım. Şu anda bu görüyorsunuz hatların desibel seviyeleri hepsi var. Burada görüyor ama sinyaller birbirine basıyor. Mesela bakın Xiaomi'yi burada görüyorsunuz. Sinyal seviyesi olarak algılamış ama pardon, hemen şuraya geçeyim. Size buradan TP-Link'i göstereceğim. Bakın Tplink burada var. Ama sinyal seviyesi olarak geliyorsunuz. Burada gözükmüyor. Bir müddet sonra da burada Tplink gözüküyor. Xiaomi gözükmüyor veya diğer airties Air 44 çift olan cihaz gözükmüyor. Onu modeme bağlamadığım sürece zaten sinyal seviyesini alamadığım için modeme bağlamak durumunda kaldım ve modeme biraz daha yakın olduğu için bu seviye zaten hareketli olarak da göstermiş durumda.
Evet arkadaşlar, airties'ın sinyal genişletici cihazını anlatmaya çalıştım size. Menzil arttırıcı cihazını diğer cihazlarla karşılaştırmaya çalıştık. Yani aralarında bana kalırsa çok bir fark yok, öyle söyleyeyim. Yani sanki bir tık Tplink bir kademe daha öndeymiş gibi geldi testlerde. Yani size gösteremediğim kısımlar açısından söylüyorum. Ama sonuç olarak aşağı yukarı fiyatları da birbiriyle aynı. 100 lira bandında, bu 150 lira civarında. Xiaomi'de zaten 100 lira civarında. Yine bu da aynı şekilde. Fiyatları olarak birbirine yakın. Göstermemin amacı bunları hani size farklılık olarak 3 cihazı da temin etme şansınız olmayabilir. Hangisinin daha iyi olduğuna karar vermeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani bana kalırsa sıralama olarak yapmam gerekirse şu şekilde bir sıralama yaparım. 1, 2, 3. Aklınızda bulunsun. Siz hangisini değerlendirirsiniz, hangisini almak isterseniz o sizin fikriniz. Benim buradaki amacım size bir farkındalık yaratabilmek. Yani bir şekilde cihazları size anlatıp hangisini almak isterseniz, hangisini değerlendirirseniz ona yardımcı olabilmek. Yani bu konuda sorularınız varsa yorumlar kısmında yapıcı olarak sorularınızı sormaya çalışabilirsiniz. Ben de onlara hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olmanız benim için çok önemli. Hem bize destek vermiş olursunuz hem de bu tarz videoların devamlı gelmesi açısından beni yönlendirmiş olursunuz. Soruları, yapıcı soruları özellikle çok değerlendiriyorum ve o konularda video çekmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda. Hoşça kalın.